Ha, buraya sakladıydım ben kaşığı.
Merhabalar. Ayşe teyzem size Kayseri'nin tepsi mantısını yapacak. Malzeme listesini sayar mısın teyzeciğim?
Un, tuz, su. Bu kadar dış malzeme hamur için.
Hamuru için.
İç malzemesi için de kıymamız, soğanımız, süzme yoğurdumuz, pul biberimiz, karabiberimiz.
Tamam, şimdi
Bu kadar. Önce hamurunu yoğuracağız. Kapattın mı?
devam. Kaç bardak kattığını saydın mı?
Yok, sarmadım.
Ben de saymadım.
Göz kararı.
Göz kararı.
Bunu hamurunu normal hamurlardan biraz daha sert olacak mantı olduğu için. Yumuşak hamur olmayacak.
Diğer mantılardan farklı bir mantı oluyor değil mi teyze?
Evet. Evet.
Birazdan tam yoğrulmuş olarak göstereceğiz. Çok uzun olmasın diye. Kaç dakika yoğuracaksın teyze?
beş altı dakika.
Hamur kendi şeyini alınca değil mi?
<laughs> Evet. Hamur kıvama gelinceye kadar.
Peki bu hamur dinleniyor mu teyze?
Ya zamanınız varsa dinlenebilir. Yani dinlenmesi şart değil. Çünkü hani mayalı olmayacak ya. Mayalı olsa dinlenmeye gerek var ama böyle bir on dakika dinlendirirseniz daha yani açılması güzel olur.
Ha. Keyifli olur. Ha, açmanın kolay olması için.
Heh, evet. Hı hı.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın.
Hamurumuzu yoğurduk, dinlenmeye bıraktık. Şimdi içine hazırlıyoruz. Soğanları gayet çok minik minik, küçük küçük doğrayacağız.
Şimdi
dört yüz kalmış.
Hı hı. Sen ne kadar yetiyorsa.
Bunu normal e, mantılardan kıyması biraz daha fazla oluyor. Çünkü böyle kayık gibi olacak ya.
Ha.
O yüzden ortasını dolduracağız.
Yani dolu dolu kıyma yiyeceğiz.
Hı, evet, aynen. Biraz bence yeter gibi.
Hı hı. Hep o kadar koy ya.
Kalsın.
Hepsini koy.
Koyu ve kalsın.
Koy ya.
Sonra başka şey de değerlendirirsiniz kalırsa.
He. Üç.
Biraz pul biber. Acı isteyenler daha fazla ekleyebilir. İsteğe bağlı. Böyle yoğuracağız biraz. Ben biraz daha pul biber eklemek istiyorum.
Acı olabilir. Dikkatini çek.
Yok, çok acı değil.
He.
Ben dün tadına baktım biberinizin.
Hı hı. Antep'ten de biberler geldi. Kurular geldi. Bitti.
Benim bacım Adana'dan bana misafir geldi. Ondan Allah razı olsun. Allah inşallah gönlüne göre versin. Bacım hamurumuzu yoğurmuş. Şimdi biz tepsi mantı yapacağız. Kayseri tepsi mantı. Şimdi açıyorum. Şöyle hamurumuzu çıkarıyorum. Ve inşallah e, güzel bir size tepsi mantı yapacağız. Bak ben bunu bilmiyorum. Bacımdan Allah razı olsun ki öğretti. Bacım bunu iki bezi mi yapayım, tek bezi mi?
Evet, iki, iki beze yok.
Şimdi hamurumuzu şöyle elimden ayırıyorum.
Al bıçak var.
Bıçakla da kesmesek ne olacak sanki? Şimdi şöyle güzel bir beze yapıyorum inşallah.
Görüşürüz.
Bakın sevgili dostlar, şimdi açmaya başlayacağız bakalım. İnşallah. Açabilirsek. Sevgili dostlar, bugün mantı açıyoruz ama içimde kalanı söylemem lazım. Dünkü ekmeğe bayıldım, çok yorulmuş olmam o güzel zevkimi giderdi.
Kanalımızda mevcuttur ekmeği nasıl yaptığımız.
Evet. Bayıldım, bayıldım. Ekmeklerin hepsi kendi elimden geçti. Ama bacımdan, Aysel bacımdan Allah razı olsun. Tabii ki onlar da destek verdiler.
Adana'dan geldiler.
Onlara da teşekkür ediyorum.
Asıl kahramanı unuttun anne.
Evet.
Evet, ben diyecektim unuttum kıymayı.
Meftali kardeşim. Allah ondan razı olsun. Meftali kardeşimden Allah razı olsun. Elimiz ayağımız oldu.
Allah okula giden bir çocuğu var. İnşallah ona başarılar versin. En iyi yerlere gelmeyi nasip etsin inşallah.
İki tane var. Şimdi Ela
Üniversiteye gideri söyledim. Ela kızımım daha o da başında.
başında mı? Hadi bakalım, hadi, hadi bakalım.
Tabii.
Uzun sürmesin şeyimiz.
Ela kızım başında.
Çok uzun tutmayalım.
Canım benim, ben inanıyorum ki Ela kızım daha güzel yere gelecek. Yoksa Bengusu var. Ondan sonra
Yapak yapak. Neftal senden hevesliydi. Dikkat etti.
Evet. Neftali abi ha demese ben şey yapmazdım.
ya Allah razı olsun, çocuk da bizim için gayret ediyor.
Dünkü Azmi'nin aynısını bekliyoruz performansı.
Aa, hayal kur hayal. Ben hamuru yoğurmadığım için kız kardeşime soruyorum. Bunun içine ne koydun bacım?
Suyla tuz, un.
Aa, su, tuz ve un.
Evet.
<laughs> Yoruldu nasıl belli.
Tamam zaten elleri ağrıyor, elleri.
Açamıyor. Bir de çok sert.
Evet.
Çok sert yoğurdum.
Kız dünkü hamur da böyleydi. Kız yoksa ben ekmek yapmada ne var kız? Ben bu kadar zor sunmam. Bu kadar da nazik değil ki yani. Taş gibiydi taş.
Sen sosyetesin, sosyete.
Sosyete değil be, git Allah'ını seversen. Bak ben, ben unuttum dedim ablama nasıl ekmek açtım kız?
He, çok güzel açtı.
Ben bir de seri açarım ha, biliyor musun sen?
Gördüm ekranda, izledim YouTube'da.
Ama şey canım yok.
Ben yoktum yani, ekmek yapılırken ben yoktum.
Şey sert sert. Yoksa o hamurda ne var? Ben biri ben var ya en ustasıyım ha ben. Ekmek ustasıyım.
Öf.
Atayım.
Al. <laughs> At alanı.
Yo annem rahmetlik hep beni gönderirdi ama öyle deme Dilek. Ya biz giderdik onlar da bize gelirdi.
Ha, o yüzden alıştım.
Ama eskiden öyleydi.
Bu maillere sor Özen ablaya falan hep.
Şey, Dilek. Sevgili dostlar, bizim ekmeklerimiz dostlarla yapılır, dostlarla açılır. İmece usulü. Sen bana yardım edersin, ben sana yardım ederim. O şekilde sürer. Mesela dün Aysel bacımdan Allah razı olsun, o kadar yorgun olmasına rağmen geldi. Ya benim bacım, ya benim güzel bacım <laughs> elleri kabardı dün hamurdan. <laughs>
Su topladım su.
Ay. Ben bütün dostlarıma selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Kız beş dakika aldı bir hamur açmak kız. Hadi insanlar ölecek kız yoğun şey izlemekten.
Özellikle de e, köydeki dostlarıma, Kadirli'deki dostlarıma.
Kapatsana. Bir, he, az bir tık daha.
Azıcık daha açak bacım.
Çok ince olmayacak bunun hamuru abla.
Şey gibi olmayacak mı? Normal mantı hamuru gibi.
Onun gibi o bir tık falan.
Ha, bir tık kalın olacak.
He, çok öyle onun gibi incecik olmayacak.
Ha.
Kızartacağız ya bunu, fırınlayacağız ya.
Ha, öyle mi kesiliyordu? Vay.
Ha, öyle mi? Dikdörtgen dikdörtgen keseceğiz. Böyle.
Hmm.
Böyle.
Dikdörtgen.
Hı hı.
Nasıl katlandığını da bize bir göster bacım.
Dur, tamam. Tepsimizi önce yağlayalım. Normalden biraz fazla koyacak. Kızarılacak ya.
Ha, normalden fazla yağlı olacak.
Hı hı, evet. Hı hı. Bunu şöyle mi koysam?
At içine, ben kaldırırım birazdan.
Koy koy.
Şimdi ben göstereyim size. Bunun içine biraz fazla katacağız. Normal mantı gibi değil. Ve iki ucunu böyle birleştireceğiz. Şöyle.
Hmm.
Onu da böyle tek tek dizeceğiz.
Anladım.
Anladın mı?
Hı hı.
Aha. Bu şekilde.
Bunun kıyması biraz yoğun oluyor. Biraz daha koyabiliriz. Biraz abla böyle değil bak. Biraz böyle çöktüreceksin. Böyle bak, balık ağzı gibi.
Ha. Ağzı açık olacak.
Ha, ha, ağzı açık olacak. Kıymalar da fırınladığımız zaman içinde pişecek.
Anne o kıyma çok. Teyzeme bak. Bir top bak şey koydu anne.
Böyle iki yanını birleştirip böyle bak, balık ağzı gibi.
Hı hı.
Biraz daha kıyma da koyulabilir. Yani isteğe bağlı. Kıymayı sevenler çok koyabilir. Sevmeyenler bir balık ağzı gibi olacak.
Teyze sen annemden düzelt. Dün ekmeği o yaptı.
Abla,
Bugün de sen yap mantıyı.
değil mi?
Evet. Anne bırakır mısın?
Niye?
Seninki olmuyor. Teyzemki güzel oluyor. Teyzem o kadar çok yapmaya alışmış ki artık bunu.
Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Çok sık yapıp yiyor.
Döktüğümüzde görüşürüz sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, şimdi bunu fırına koyup güzel bir fırında kızartacağız Allah izin verirse. Fırında kızardığında görüşürüz.
Fırına attık. Fırının orta katında hem alt hem üst olarak pişecek.
Sevgili dostlar, bakın şöyle üzerine güzelce haşlamış olduğumuz etlerimizin suyundan döküyoruz.
Göster istersen et suyunu.
Bakın et suyumuz böyle hazır. Haşladım etimizi. Kemikli et haşlanması gerekiyor ki şöyle üstünü basmadan e, dökeceğiz.
Yeterli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Tekrardan
Fırına sürüyoruz.
fırında yüz seksen derecede pişti.
Evet. <clears throat> Şimdi doğru bunu fırına götür kızım.
Tamam. Demiri ortadan bir altı aldık. Üstüne de tekrardan tepsi kapatıp bu şekilde kapatıp pişiriyoruz. Suyunu çekene kadar pişecek.
Yandı.
Bakın sevgili dostlar, çok güzel pişmiş. Şimdi bunu yoğurdunda koyduk muydu harika olacak.
Yağımızı koyuyoruz.
Normal kaşık vereyim.
Salçamızı katıyorum.
Bir tatlı kaşığı kadar. Altını kıstık. Değil mi teyze?
Evet, evet. Biraz şey, e, salçamızı biraz kavuracağız.
Yanmasın diye.
Bak bu, bu şekilde.
Hı hı. Tane tane.
Evet. Karabiberimiz. Biraz toz biberimiz. Biraz da nanemiz. Bu kadar.
Hazırlandı mı sos?
Evet, sosumuz hazır. Tamam, kapatabilirsin altını. Yoğurdumuzu böyle üzerine gelecek şekilde.
Vallahi görünüm harika.
Tadı da çok güzel.
Sevgili dostlar, bir tadına bakacağım şimdi sizin yerinize. Beni olduğum gibi kabul edin sevgili dostlar. Ne yapayım, ben böyleyim işte. İçimdeki dışımdakini dur duramaz. Bunu böyle yemeği hayal ediyorum şimdi şu anda.
Bunun özelliği böyle tepside yemeli. Yani tabaklara servis yok.
Hmm. Yok.
Cimrilik mi etmişim bacım kız, az mı oldu?
Yok, iyi.
En son üç yıl önce yapmıştın galiba teyze bunu bize. Bizim evde yani.
Ben size yapmıştım değil mi?
Evet.
Bir daha gelmeme de size Kayseri yağlaması yapayım.
Kayseri yağlaması. Tamam.
Valla bunun usulü kaşıkmış. Ben kaşıkla yerim.
Çatalla ve de çok güzel. Ellerine sağlık bacımın.
Çatalla da yerim.
Ha, buraya sakladıydım ben kaşığı.
Teyze özelliği ne? En güzel özelliği bunun.
Üstü çıtır, altı biraz hamursu böyle yumuşak olacak yani.
Ha.
Üstü çıtır çıtır olacak, altı yumuşak olacak.
Altı. Güzelliğe bak ya. Dakikalar içinde, saniyeler içinde bitti.
Konuşuyor mu?
He.
Bu Kayseri mantısını böyle kalabalıkta, iftar sofralarında, nişanda, böyle kendi ailenin özel misafirlerinde böyle küçük borcamlar da yapacaksınız. Böyle masayı ortalara böyle birkaç koyup herkes servisini oradan alacak. Çok güzel oluyor, çok yani.
Ben mesela şeyde olduğunu hiç duymamıştım. Sen kalabalıklarda servis olarak.
Evet, kalabalıkta böyle borcamlara hani koyulduğu zaman sofralarda ara ara koyup herkes tabağını alabilir.
Hı hı, çok güzel görünüyor.
Evet.
Bacımın ellerine sağlık. Allah razı olsun.